Ormandaki çatışma sonucunda ölü olarak ele geçirilen seri katilin kanla yazılmış günlüğündeki tüm ipuçları Komiser Tahir'i en son buraya, kapatılmış bir akıl hastanesine yönlendirmiştir. Gecenin karanlığında hastaneye doğru yola çıkmak üzere aracına doğru yürürken başına geleceklerden habersizdir. Aklı tamamen soruşturmanın detaylarıyla dolu olan komiser, kafasını hedef alan ani darbeyi görmez ve yere yığılır. Komiserimiz gözünü açtığında fark eder ki soruşturmasının onu yönlendirmiş olduğu yerdedir. Ancak bir terslik vardır. Doğaüstü varlıkların kol gezdiği, her türlü paranormal olayın yaşandığı akıl hastanesinde kapana kısılan kahramanımızı içinde bulunduğu durumdan kurtarabilecek misin? FPS türündeki gerilimi bol aksiyon oyunumuzda kapalı kapıların gizemini çözmek senin elinde. Oynanış ve temel özellikler. Çünkü bu kanalda bir espri daima ikinci kez yapılır. Ayarlar yok lan oyunda.
Abi bir Yalçınkaya önünde ayar olmaz. Bilmiyorum mu?
New game, load game, credit please.
Çünkü her şey çok ince ayarlanmıştır zaten, değil mi
Hayır
Tabii be, her şey
Eko?
abi, her şey çok net.
user friendly. Bir kere böyle options gibi menüler koyarak user'ın kafasını karıştırmayı tutmuyorum diyor adam.
İstediğim.
Hiç gerek yok.
Değil mi ya?
Evet, hazırsak başlıyoruz bu muhteşem
Baksana arkaya.
Hazırız.
manyaklığa.
Hadi bakalım.
Bu loading uzun sürer, ben Yalçınkaya'yı tanıyorsam bu arada.
<laughs> Abi gıdım hareket etmiyor ya.
Bir şeyler oluyor.
Loading bar soldan
Oğlum ya.
Oo, oo.
yapıştırdı. Evet. Son düzlüğe gelirken loading bar ortalara geldi.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Şimdi artık.
Ha gayret. Aha. What the fuck am I doing here?
Oo.
After that is all blurry. Şapel mi? Ankara'da hangi şapelde olabilir abi?
Abi.
<laughs>
Aha.
Ne oluyor lan?
Oo, fuck.
Ve bismillah.
Oo, kanki gözünü kan bulamış diyebilir miyiz şu an?
Bıçak.
Oo, bu tabanca, bu çakmak.
Bu... Aa, Neandertal kafası. Ananı s**eyim, korktum.
Ne? <laughs>
Abi. <laughs>
Bir daha aç bakayım.
Bıçak at.
Fapla evet, aferin.
Aa, öldü lan.
Öldü mü lan, bir daha aç bakayım. Bir daha aç. Bir daha aç.
Bir dakika içini...
Aa!
Aa.
Aa! <laughs>
Aa.
Ananı s**eyim, bu ne? Bu ne?
Sarılma canavar.
Bıçaklar mısın?
Gel canım buraya, gel gel buraya.
<laughs>
<laughs> Ya ne özlemişim.
Sarılma yaratığı.
Seni ne özlemişim
Ya
Aa, halı oldu.
diye geliyorum.
kardeşim seni çok özlemişim ya.
<laughs> Halı oldu.
Adam yatağının başına halı diye serdi yaratığı ya.
Panço oldu lan bildiğin.
Panço hakikaten.
Bu, yani
Aa, anahtar.
Yatağın üstüne tırmanamıyorum.
Çıkamıyorum. Ankara şapeli. Ya saşak mı geçiyorsun ya?
Alacağım.
<laughs> Anahtarı sike sike alacağım.
Abi şey denesene, Counter'daki gibi zıplayıp çömelme olayını.
Onu denedim.
Aha.
Oha!
Ha.
Nereye çıkamadı, nereye çıktı?
Ha? Oo, puzzle.
Vay be.
Puzzle yapmış
Puzzle'lı bir
Puzzle.
oğlum adam.
oyun. Tabii.
Yatağa çıkma puzzle'ı.
Ulan Neandertal senin sayende.
Abi.
Feneri alamıyor musun abi? Tahta kaplamalı fener var. Ahşap kaplama fener vardı orada.
Denedim mi? Abi hakikaten ahşap.
O şeydir oğlum, ahşap görünümlü plastiktir bence o kapı.
Ya bu adamın bak, bu adamın texture'larla bir sorunu var abi.
Bence o alınıyor.
Texture bulmaya çok üşeniyor. Aa.
Aa.
Nasıl? <laughs> Hakikaten Neandertal.
Aa.
Aa, muz.
Neandertal.
Ekmek gibi kafası var.
Beyinli bir insan.
<laughs> Ekmek gibi.
Abi adam kafayı niye streçlemiş ya? Alien kafası bu.
<laughs>
Önden insan, yandan
Oo, loading screen gelmedi Sehacım.
Oo.
Abi Open World'u GTA'dan almışlar.
Şaşırdın mı?
Rockstar'la.
Oo.
Cami minaresi var.
Cami.
Aa.
Aa, Kocatepe.
Vay.
cami minaresi var. Bir de
O.
Orada bir random giyotin
giyotin var abi.
Abi çok şey var.
var.
<laughs> Çok şey var.
Press E to execute. Press F to press F to pay respects.
Pay respect.
Niye?
Aa.
Neden?
Kara gözlü Hacivat.
Niye öldürdün
Neden ama?
Press F to read Sela.
adamı?
<laughs>
Bu adamı bari göm.
Read ama.
Aa.
Aa, ne oluyor?
Aa ne oluyor lan?
Bir dakika, bir baksana şeye.
Çık çık.
Aa.
Aa, aç onu aç.
Aç bir bakayım kilitlerini.
Bir sorunu var onun.
Açılmıyor.
Yardım et adamı.
Prangalarını yık.
Yalnız bir dakika bir durur musun? İzleyelim onun hareketini. Bu oyun tamamen seksle ilgili bence. Çünkü çok çok düz bir hareket var farkındaysan.
Tabutta
Aa, herkesi execute ediyoruz. Kes amına koyayım.
E bu ölmüş zaten.
Ya bu artık bunu bırak. Yani aynen öyle.
Can mı çekişiyor?
adam mı?
Yo değil abi.
Putin mi lan bu?
<laughs>
<laughs>
Bir mesaj diyorsun.
Uba. Uba kapılayım.
Aa, resmen.
Aa! Aynı seks burada da var Kerem'cim.
Evet, gerçekten.
Dikey seks.
Aa kan çıktı lan.
Seks.
Aa, kan çıktı.
Aa.
Aa, aa.
Aa durdu.
Öldürdün lan.
Tabutları öldürebiliyoruz.
Anam.
Diğer tabutu da öldür.
Aa, tabutun
O ne lan?
Aa takım elbise çıktı tabutun içinde.
kafa yok.
Kafa yok, evet.
Diğer tabutu öldüremedin ama değil mi?
Hı hı.
Tabutları öldürüyorum ben. Bakayım.
Bunlar şey mi? Mozele mi bu?
Ya bu tabutu da öldürelim. Yandan. Evet, o aradan bıçağı sokarsan ölür.
Orada aradan böyle saplama yok mu şu hareket?
Bu ölmüyor abi.
Sağ klik yap bir. Sağ klik ne yapıyor?
Sağ klik mi? Sen çok <laughs> geniş düşünüyorsun.
<laughs>
Abi burası...
Burası ölüler kerhanesi sanırım.
<laughs>
Aa, yapma.
Aa, bak ne güzel evini bile kurmuş.
Aa kanadın.
Aa, bir şey oldu.
Kanıyorsun.
Bir şey vurdu.
O şey işte oğlum, saklanıyorsun burada. Geliyorlar bakıyorlar.
Evet.
Ha, burada kimse yokmuş. Örümcek ağ yapmış burada.
Evet.
Bence Bu ne, adamı saplamışlar mı?
Adamı sırtından asmışlar.
Adamı asmışlar, kolu yok galiba adamın yanında.
<laughs> Kolu.
Aa, kolu yenmiş.
Seha kolu var mı?
Ya oyun resmen sanat eseri ya.
Gerçekten kolu ve bacağı yenmiş abi.
Kolu yemiş adam.
Buradan bizi takip ettiğini anlayabilir miyiz?
<laughs>
Kolu yanmış
<laughs>
Tamam,
adam bizim
Ulan adam bizim için easter egg bırakmış be, helal olsun.
geliştirmiş de bacağını da yemişler.
en eski takipçimiz Yalçınkaya çıktı ya, vay be.
Gerçekten.
Abi kestaneden beri izliyorum.
Vay be.
Abi belki
Yazıyormuş.
O şeyde timeline'da olması lazım.
de Yalçınkaya aslında kestanenin mesela.
2012.
Adam bugünleri görür.
Kestane izlemeye başladım.
<laughs>
Ben anlamadım, bu minareler var. Dört tarafta.
Şu an Kocatepe'nin içindesin abi.
Ortada da şapel var değil mi abi?
Aha. Minare cami avlusuna şapel ve mezarlık. Ne oluyor lan?
Ne oluyor amına koyayım?
Aa.
Aa.
Abi bu nasıl hitbox?
Ah, dev adam.
Silecek gibi. Galiba tertemiz etmen gerekiyor. Bir ses geldi. Boss mu geliyor acaba şu an?
Yok.
Aha kapı.
Oho Egeciğim sen
Oo.
çok Yalçınkaya oyunlarına çok uninitiated'sin Egeciğim.
Sehacım.
Abi işte benim için yeni bir bak.
Orası sıkık abi.
Sıkık abi. Bu niye öldü?
Şimdi Yalçınkaya gibi düşünmemiz lazım.
Adam.
Bu puzzle'ı çözebilmek için.
Ana kaybolmuş bu.
Açık mezardan kan gidiyor.
Aa, hadi bakalım.
Açık olandan kan takip et.
Aha buldum.
Kanın
Aa,
Aha,
gittiği yön.
anahtar.
helal.
Vay be.
Bak zıplayarak buldum.
Ya işte bak bu farklı olanı bul oyununu çok oynamış küçükken.
Evet.
<laughs>
Niye o adamın tabutu açıldı?
Güzel.
Anahtar burada çünkü. Senin ben ananı
Mantıklı. Güzel.
Gerçekten büyük ilerliyoruz.
Evet, şu an Ankara'ya galiba.
Tabii ki buraya da anahtar bulacağız.
Abi öf ya.
<laughs>
Oğlum ayın yamukluğuna bakar mısın?
Patates gibi amına koyayım.
Evet, amına koyayım, kumpir. Göklerdeki kumpir. Bir daha baksana ya, acaba kamera açısıyla bir alakası var mı? Yok, hayır.
Yok da.
Çok abi, her türlü yamuk.
Bayağı image koymuş.
Evet. Ah.
Aa, orada bir arada bir şey vardı sanki.
Yok yok, o binanın birleşimi
Şu.
Ha.
abi.
Ama bak.
Abi o copy paste'ten kaynaklı.
Bir farklılık. Allah'ım vallahi.
Aha.
<laughs>
Aha.
Vallahi da billahi.
<laughs>
Semkan sen gerçekten.
Farklı olanı Yalçınkaya abi işte.
Evet.
Murder Diaries.
Yalnız ben çok sessizlik hissettim. Biraz bir aksiyon gelecek bence şimdi.
Aa, bunlar ne?
Farklı öleni bu Sehacım.
Yarım
Ha, o anahtar istemiyor.
Ama önce
Aa, farklı.
ama demek ki bir şey olacak.
Farklı.
Ananı
Aa.
lan bir şey var.
ne oluyor? Bu ne?
O ne amına koyayım?
<laughs>
Tek pompişi.
Bu ne oğlum?
<laughs> Oğlum bu şey değil mi lan?
Aa, kriz geçiriyor.
Bu
Takıldı oraya.
Kriz geçiriyor.
dost vurma dur.
Shredder'ın arkadaşı değil miydi bu ya?
Meczup oğlum, meczup.
Bu nasıl bir hayvan?
Bu çekirgeye benziyor.
Aa.
Aa geliyor.
Akrep, yelkovan, çekirge.
Siktir git. Siktir git, ölmüyor.
Oğlum Demogorgon'umsu bir şey bu.
Ki böyle kırmızı kırmızı.
Kurbağa lan bu.
Buranın devamının anahtarı yok şuranın.
Aha.
Ha.
Olmaz olur mu abi?
Aa var.
Olmaz olur mu?
Lütfen Semkancığım.
O kapak açacağı gibi anahtar yapmış.
Bu odaların adı yaratığı öldür, anahtarı al odaları. Kapıyı aç, yaratığı öldür, anahtarı bul odası bu da.
Evet. Gene bak aynı oda. Abi olanı sikeyim o ne ama ben de korktum amına koyayım.
Ananı sikeyim, korktum lan.
Ben niye korkuyorum?
Ne lan?
<laughs>
Orada gene.
Hocam ona bir bakar mısın? O nedir? Ne menem bir şey o.
Ha bu zombisi.
Abi elinde de et var galiba.
Kas adam.
Kendi kemiğiyle mi vuruyor ne? Gollum saçı var.
Güzel bir şey yalnız. Klas fantazi yani. Değil mi?
Yalnız bir şey diyeceğim.
Oo, çifte anahtar.
Anahtar. Oo.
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 Double key o aa, bir tane aldı ama.
O bağlı şey anahtarlıkta o.
O saymıştır onu.
Halkada ikisi.
Ha bak, burası kilitli, şimdi geri dön orayı bul diyor.
Oo, aynı zamanda gezdiriyor orada.
Ben bu sefer geri... Ananı sikeyim, ödüm koptu yine.
O ne lan?
<laughs> Abi Juggernaut değil mi o?
Şey bu, bir dakika dur dur.
Kardeşim bench
Morty'nin kolu.
<laughs>
basarken buraya düştüm. Steroidi biraz fazla kaçırmışım.
Adamın eli ve bacak oranına bakar mısın ya?
Oğlum.
Eli ayağından büyük amına koyayım.
Adam apır kasmış abi herhalde.
Tabii abi.
Abi de işte never skip the leg day adam bu. Küçük bir oda ve ben buraya girersem ölürüm.
Hadi bak.
Hop buradayım.
<laughs> Nasıl fake attı oyun?
Ya şaşırttı.
Vay be.
Ya Yalçınkaya.
İşte Yalçınkaya.
Şaşırttı. Bence şimdi odadan çıkarken canlanacak o yalnız. Ama
Ay ananı.
Orta kapı açılacak demek ki.
Kaptan orta. <laughs>
Manyağın biri gitmiş bir yeri kitlemiş, öbür tarafa anahtarını koymuş, sonra onu kitlemiş, öbür tarafa koymuş falan ama kapılar kilitli.
Beyler. Bu da açılmıyor.
bu da mı değil?
Haydi.
Hadi bakalım. Yalçınkaya.
Bence o fake odasında bir şey kaçırdım ben ama.
Buradaki anahtarları almışsınız.
Bu odaydı değil mi fake oda?
Evet, burada hiçbir şey bulamadık.
Evet.
Kesin var. Yerlere bak. Yerlerde vardı son birkaç şeyde.
Bak.
Evet.
Oo.
Aa ya.
Radyatörün altı.
Ya.
Güzel.
Burası mı açılıyor peki onunla? Hayır.
En baştaki açılıyor.
Şimdi git ebesine.
Haydi.
Oley.
Oo.
İşte bu.
Oo.
<laughs> Ne güzel dizmiş ya.
Vay yavrum.
Oley. Abi güzel bir patlama efekt.
Bunu niye koymuş peki?
Ha böyle patlama olsun yani.
Patlama efekt.
Aksiyon. Macera.
Yalçınkaya.
Helal olsun.
Expect the unexpected.
Ceset.
Bu odada bir şey çıkacak.
Ceset yok, evet. Bir şey çıkacak.
Ceset yok, bir şey var.
Evet, bir şey çıkar burada.
Geri geri gir.
Hayır abi, geri geri çok korkunç oluyor.
Koş ve 180 derece abi.
Hoş 360 yap burada mısın?
Ha, deli geldi.
Nereye?
Aa, evet.
Konuş deli.
Yalnız adam şeydeki heykellere benziyor suratı bunun.
Yavaş deli.
Böyle bir baksana suratına, bir heykele benziyor adamın suratı.
<laughs> Harika ya.
Göz kapaklarını kesmişler.
Aa!
Adam çok gülen bir deli.
Bu odanın anahtarı işte şurada. Açacak şeklinde anahtar.
Çok iyi amına koyayım.
Ananın <laughs> ya.
<laughs>
Abi adam resmen
Bir oraya göz, bir oraya
Bir oraya bir
ama
göz.
buraya.
sabır testi oyunlar yapıyor ya. Böyle bir şey olamaz.
<laughs>
Oyun kendini hiç tekrar etmiyor, maşallahı var yani.
Bu ne? Cehennem.
Sürprizlerle dolu bir oyun ya. Allah Allah, burada ne olacak acaba?
Deli.
Aha, ceset deli.
Deli odası. Aa o ne lan?
Oo, o ne lan?
Bu ne, bu ne?
Çok iyi.
Bu ne lan?
Abi bu Guyver,
Oo, ölmüyor amına kodum.
Manyak Wolverine.
Biyobus Armor. Bu abi.
<laughs> Manyak oldu.
Ak Wolverine.
Abi bunu bilen çok az insan vardır.
Ne oldu lan, gelemiyor mu?
Bence öldü abi. Gibi.
Yok.
<laughs> Yıkıldı bu da.
Ulan Ninja Kaplumbağa ayakları.
Lan.
Yaratığı kes, anahtarı al. Yaratık yoksa anahtarı al.
Bu ya.
Abi ya.
Bence artık karşıya gitme zamanı, evet. Peki bir şey soracağım.
Almış kap.
Koşarken niye yine bıçak alıyorsun? Daha hızlı gittiğini mi?
<laughs>
Counter
Bu arada Sehacım mermilerin çok azaldı. Bundan sonraki yaratıklardaki taktiğini biliyorsun.
Farkındayım ve canım sıkılıyor.
Yatağın üstüne çıkıyorsun, bıçaklıyorsun.
Evet. Şimdi mesela anında yatağa zıplayacağım. Ama burada ölü var.
Ha, burada bir şey yok.
Ha.
Olsun, ben yine de...
Yataktayım.
Abi güven.
<laughs>
Hop buradayım.
Adam Floor is Lava oynuyor.
Semkan'ın cümlesini hatırla. Neydi Semkan'cığım? Believe in Yalçınkaya.
Ha, believe in Yalçınkaya, doğru.
Değil mi? Adam algoritmasını bozmuyor abi.
Bak bir sonraki kapıda karşıya gideceksin. Ona göre kendini hazırla yani.
Abi beni ne olur geri yollama ya. <laughs> Ya beni geri yollama.
<laughs> Sürekli tekrar ediyor her şey.
Ya bitmeyen bir kabus gibi amına kodum yeri gerçekten.
Yatağa koşuyoruz Sehacım çünkü bunda simetri değil şu an henüz. Bir öncekini görmedik.
Evet, daha simetriğini bulamadık. Yatak. Expected, unexpected.
Geldi geldi.
Aa.
O ne lan? Pitbull ve
Bu ne kaslı adam köpeği.
<laughs> Köpek.
Hav.
Irk.
<laughs>
<laughs>
Hav hav.
protein maması yiyor falan diyor.
Anahtarı almadın.
Aldım.
Aldı aldı.
Aldın mı?
Ama...
Ama öbür tarafa doğru
Geri git.
Aa, çıldırtacak.
yolculuğumuz.
<laughs>
Gerçekten delinin günlüğünü yazacağım şimdi. Delirdim.
Yalçın Kaya'da
Yalçın Kaya'yla delirdim.
<laughs> Aç bakalım kapıyı, gene uzun bir koridor.
Vardık.
<laughs> Artık.
Evet. Devam.
simetrik
Abi
Alo anne, vardım ben. Merak etme.
Ya da Scyther'ımsı.
onun düşmanı.
Oo.
Abi eğer buradan zıplayıp bunların tepesine çıkamazsam sıkıntı büyük. Çok küçük bir alan var hitbox için.
Bence çıkarsın. Save'ini aldın zaten, sıkıntı yok.
Anasını bile Abi bu...
Sarılma adamı kardeşim.
Michael Jackson robot şey yapıyor.
Harmandalı adam bu.
<laughs> Harmandalı adam.
Efendim.
<laughs> Bu 80'ler disco adam da olabilir bence abi.
Abicim burası Ankara, bak bunu unutuyorsunuz.
Doğru doğru.
Ne yaptı?
Çıldırdı bu.
Ulan bunu da bozdun ya. Vurunca duracak şimdi bu.
Abi hepsi bozuk zaten, ben bir şey <laughs> yapmıyorum.
Bu adam
Ayaklara bakar mısınız Allah aşkına?
çık.
Aa, ayakları el.
Bu adam.
Ya bir burada bozulsun.
Peki elleri ayak.
Aa sana bir
Ha bak kaldı
Oo.
savurdu gördün.
ama.
Galiba arkadaş turn based.
Öldü. Aa, aa.
Bu nasıl bir animasyon Allah aşkına?
Abi gerçekten turn based ya hayvan. Action point'i bitti.
<laughs> Aa. Götünün üst. Aa, yere girdi el.
Yere girdi. Yerin dibine soktunuz, yazıktır.
Ya bu nasıl bir ayak?
Ya. <laughs>
Gerçekten. Peki bu odada nasıl anahtar bulunur adlı şimdi sempozyuma
Abi
Hadi kolay
hoş geldiniz.
bence şu yeşil varilin arkasında.
gelsin.
Bu ne?
<laughs>
Hazır mısın karşıya gitmeye?
Hadi
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
bakalım.
Abi bir radyo falan açmışlar.
Geldik ya.
Hayda.
Oo.
O ne lan?
Konferans salonu.
Projektör varsa burada bir olay var.
Koltuklara atlıyorsun 1A.
Harmandalı geldi.
Harmandalı adam.
Turn based.
Aa, bu değil.
Bu geliyor. Kafa nasıl bir kafası?
Harika bir geliş.
Gelme lan.
Oğlum adam koltuğuna geçmek istiyor. Sen engel olmasana adama.
Pardon. Pardon bir saniye geçebilir miyim? Pardon.
Geçişe bak oğlum.
Pardon.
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 Aa, bize aynı bileti satmışlar. <laughs>
Ne koşuyorsun manyak herif, öl artık. Ağza bak. Psikolojik sorunlarım var gerizekalı. Tuvalet abi.
Kendini bir stola mı saklayacaksın?
Lavaboyu mu önerirsiniz yoksa arkalara mı koşayım?
Arkalara ben.
Arkalara da önerebilirim gibi. Evet. O ne lan?
Oo, bok adam.
Bu kadar.
Bok adam.
Aa vurdukça
Aa, dikenleri çıkıyor. Thorns damage.
Ha, gerildim amına koyayım.
Aman abi aman. Heh.
Güzel.
Vesikalık gibi öldü lan.
bunu böyle kes işte, sağ altına da bir şeyler foto yaz, oldu. Aa.
Aa.
Aa, renkli.
Doktor. Doktor.
İnsanlar.
Çok renkli lan.
Doktor insan değilmişsiniz siz.
Arkanda bir şey var. Arkanda bir şey var.
Annem.
Azo.
Azo geldi Azo.
Azo.
Azo geldi Azo.
Azo. Azo babuş.
Bunlar da bakan sana doğru bakıyorlar.
Bunlar ne yapıyor? Bunların olayı ne?
Abi bunların
Bunu bak anlamaya çalışıyor.
Aa health buldum ben.
arasındayken aa health.
Doktor sağ ol. <laughs>
<laughs> Rica ederim.
Doktor.
Sağlığınıza duacıyız.
Oğlum bir dakika, doktorun arkasındaki tepside atan kalp var.
Aa, aa.
Atam.
Manyak teyzem vurmaya geldi yalnız.
Öl artık be.
Orada yerdeki sarı şeyler tıbbi atık
Aa.
Oo.
mı?
Yolla lan.
Lan gitti. Allah'ına gitti.
Aa yok o.
Ünlü yayıncı Azrail'e meydan okudu.
Doktor şunu da alamıyoruz mu ya? Doktor. <laughs> Ya baktıkça sinirim bozuldu.
Doktor kesiliyor mu peki?
Hemşireye bak hemşireye.
Hemşire uyuyor.
Hemşire kesiliyor mu peki?
Hemşire gözlerini dinlendiriyordur abi.
Aa.
Aa, üstüne.
Aa yapıştı sana.
Aa. Üstüne iyilik sağlık oldu gerçekten.
Aa.
Aa, hemşirenin götü görünüyor. Kalbe bir vur lan. Kalp. Kalbi öldürebiliyor muyum?
Aa göz de var.
Kalpler gözlerin aynasıdır abiciğim.
Evet bu bak.
Burada da sıçıyoruz.
<laughs> Evet.
Abi.
Aa.
Ana ay
Aa.
Adam
Anahtar
elimi şimdi
anahtar
sıçmış.
ona sokacak.
sıçmış.
Onu bir yıka.
Evet.
<laughs>
Evet.
Öbür tarafa açılıyor bu kapı. Evet, hayırlı olsun.
Aa.
Oh be.
Bitti.
Aa, iki tane anahtar almıştın ya, artık
Hadi git.
Git şimdi hadi.
orta kapıyı açabilirsin.
Oh be.
Şu an en uzak noktadayım oraya, değil mi?
Evet.
Evet abi.
<laughs> Evet.
Sen git.
Düz devam et, düz devam et. Soldan, soldan.
Açılıyor mu kapı şimdi?
Sence bu bölüm sonu kapısı mı?
Ha.
There is no exit.
Evet.
Haydi.
Aha şey güzel Aa, oyun bitti.
Bitti. <laughs>
Bu mu?
Ne? Ne?
Bu mu amına koyayım?
Ne? Ne? Ne?
Aa!
Vay be.
Ulan Seha, bütün suçları çözdün, bütün cinayetleri çözdün. Cinayetlerin efendisisin sen.
Lan bu oyunda ne dubbing'i var bu kadar dubbing.
Sen
Oyunda bir tane line yok.
İşte abi şu.
güzel.
Onlar herhalde.
Ulan Ankara.
Ha işte yok dedi.
Aa.
Ankara dikkat etsin hareketlerine.
Abi peki oyunun to be continued.
Aa, ikinci oyuna açık kapı bırakmış.
Bu şey değil mi ya Photoshop'taki swirl?
Portal var abi. Evet abi.
Swirl.
Wow.
Abicim oyunda murder yok. Diary yok. Ankara yok. Bu oyun anahtar, bu oyun sadece.
Ankara.
Evet anahtar bul, kapı aç. O son Ottoman olayı bu kadar mıydı oyun? Daha uzun muydu?
Yok lan, o çok
Oğlum
Olur mu lan?
uzundu.
Onda kaç map vardı?
Ottoman bunun yanında GTA 5 kalıyor.
<laughs>